Evet arkadaşlar. Ee, size bir mod göstereceğim. Her sürümde olur. Önce bir uygulama var. Onu yükleyeceksiniz. Survivor'da eşya alacaksınız. Fark etmiyor hangi yer oldu. Ben aldım biraz. Program lazım size. Ama Block Launcher değil. Play Store'da ücretsiz. Block Launcher diye bir uygulama var. Ama onunla değil. Başka. Block Launcher Pro var. De sildim. Ben pek takmıyorum o, o modlara. Evet arkadaşlar. Ben biraz daha toplayacağım. Videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar. Ben yaptım. Eşyalarımı hazırladım. Zaten çok az hazırladım. Bırakmıyorum. Ve geldi buradan yapmak yerine var chest'lik. Burada yapmak yerine hem eşyasız hem daha fazla. Bir eşyadan iki yüz tane, iki yüz elli beş tane farklı eşya çıkıyor. Ama iki yüz elli beş geçmiyor. Şimdi o programı göstereceğim. Evet. Başka mı açayım Ege? Arkadaşlar kardeşim iki buçuk yaşında.
Bir dakika haberi daha, yakalandı sanılan katiller meğer katil değilmiş.
Çok güzel bir şey açtım Ege.
Katiller hala aramızda olabilir ya da biz onların katili olabiliriz.
Çocuk da Türkçe şey izlemez.
Bu arada katillerin dans ederken söylediği nokta yedinci sırada şimdi.
Hiç Türkçe şey izlediğini görmüyorum kardeşim.
Belki yaklaşacağız.
Hep araba videoları.
Kaç kaç durma, mal mısın?
Evet arkadaşlar. Ben size fazla bekletmeyeyim.
Reklamdan sonra. Ne oluyor kuzum? Bu ne patırtı? Sen de kimsin?
Şu kapıyı kırayım. İşte çıkacağız Minecraft'tan. Play Store'a
Kepazelik Başkomiseri Şevket Mircan.
ismini unuttum. Bu Pocket Inventor. Nerede o? Heh. Pocket.
Uğur Derin Dondurucu'nun sunduğu Güldür Güldür Show devam edecek.
Hmm.
Inveditor. Bu. Pro da var ama ben Pro'yu tercih etmiyorum. Bakın bu uygulama da var. Ben bunu da tercih etmiyorum. Bu bence en iyisi. iki yüz elli beş geçmiyor. İki blok yapabiliyorsunuz ama iki yüz elli beş geçmiyor. Ben yüklediğim için tabi.
Patronlarımıza
<coughs> Kullanımını, kullanımını göstereceğim.
Danışman Bankası T E B, kadın bankacılığı sunduğu finansal hizmetlerle kadın patronlarımızın her zaman yanında.
Gireceğiz. <coughs> Şöyle.
Çünkü kadınlarımız iş hayatında büyüdükçe ekonomimiz büyüyecek, Türkiye büyüyecek.
Yapmıştım arkadaşlar bunu. Yani böyle, yani
Kendinizi iyi hissetmediğinizde sizin ve çevrenizdeki herkes birer doktora danışmıyor mu?
demir kılıcımız varmış. Buradan buna basalım.
Siz ve aileniz gerçek bir doktora görünmeyi hak ediyorsunuz.
Diamond yazalım.
Aksa Sigorta'dan çok uygun primlerle sağlığın tamam sigortası yaptırın, sağlığınızı şansa bırakmayın.
Diamond kılıç kazma.
Hem tüm Türkiye'yi kapsayan geniş özel hastane ağında tedavi olun, hem de S G K farkı Sigorta.
Bir tane var burada arkadaşlar. Bir tane yazıyordu. Buraya basarsanız iki yüz elli beş daha fazla çoğaltamazsınız.
Kemer ve arkadaşlarını gülmekten geçirirken biz yine masada.
Buraya basıp yaparsanız diyelim ki iki yüz elli altı
Çaykur. Yıllardır çaylar bizden.
oldu mu? Bakın olmuyor. Burada ünlem işareti çıkıyor. İlla bu olacak. Arkadaşlar bekleyin. Gördüğünüz gibi burada iki yüz elli beş. Tabi orada sayfa yazıyor.
Yollarda vururum şeli, alırım hizmetin en iyisini.
Bura porta.
Aracı temize
Bu çıkıyor.
İhtiyacınız neyse her zaman sizin için orada bir Shell var.
Ha, bunu yapmayacağım ben.
Güler yüzlü hizmetiyle meşhur Shell'e siz de hoş geldiniz.
Başka ne yapayım?
Doblo fırsatıyla geldi, yaz gelmeden yazı getirdi.
Ne yapayım ki başka? Bulalım bulalım.
Geniş ailelerin yüzünü güldürecek, patronların yükünü hafifletecek fırsat Fiat'ta. Şimdi Fiat Doblo otuz bin lira yirmi ay sıfır faizle. Fiat showroomlarına gelin, yaza yeni Doblo'nuzla girin.
Bu ne lan? Bu ne? Çok değişik şeyler. Ha, cehennem suyu. Ama dokuma. Cehennem suyu. Arkadaşlar bekleyin biraz. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Ee, bir şey, bir sorun çıktı da. Burada arkadaşlar seçin. Obsidian çakmak var mı? Ha. Yanan fırın da var.
Gel kamyon, adamın ruhunda var kamyonculuk, tırcılık.
Hadi bakalım.
Olur ya.
Ötekileri kaç paraya alacaksın kırk beşe?
kırk yedi var bilmiyorum. kırk dokuz var bilmiyorum.
Ya bunu altmışa almışsın.
elli var. Ve onun
Bu ne?
Ağlıyor.
Bronz.
eski kasaydı iki bin on iki model.
Ha, obsidyen.
iki bin on beş model.
Garip bir obsidyen.
Ve arabanın on beş bin.
Ne açtık.
Böyle kilometresi bile gezmeden aldım.
Her neyse.
beş bin dört bin
Aa, çakmak. Ok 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 ok.
Araba on beş bin almış. O kadar özelliği var ki.
Şansına şans.
Bunu alayım.
Ve ben arabayı aldığımda bu özelliklerini de bilmiyorum.
E niye nasıl aldın o zaman öyle?
Aldıktan sonra fark ettim bu özelliklerini.
Araştırmadan. Ha, ha arabanın özelliklerini anladım.
Aldıktan sonra. Anladın mı? Diğerlerinin cinciğini, boncuğunu, her şeyini araştırıyordum.
T N T almayacağım. Burada.
Sen beni ne yapacaksın? Ne yapıyorsun?
Neyse bunu da. Boş ver ya.
Seyrek oğlum.
Hani
<laughs> Nasıl?
boş ver. Ben onu boş ver harcamayacağım.
Ece seni gören de hiç meme görmemiş hayatında sanar.
Evet arkadaşlar, hemen şuraya
üç senedir geberdin meme emmekten.
hmm, uzaklık chest.
<laughs>
Hmm. Arkadaşlar ben bir şey bulana kadar videoyu durduracağım.